Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Valorant serisiyle karşınızdayım. Bu seride Plat 1'den Immo 1'e kasmayı deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz ki abone olmayan kullanıcıların oranı çok fazla. Abone olup like attıysanız videoya geçelim. İyi seyirler.
B yok. Sağım var.
Buraya bakıyorum.
Lan ne yapıyorsun lan?
Sıfır canım bu arada ya.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Burada.
Spike A'da.
A'da var.
Eğlence bitti.
Helal dayı.
İndi.
Helal dayı. Helal dayı.
Tabii.
Düşman saldıran başlangıcında.
130. Claw bir can.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Verdiğim drop'a bak kanka ya.
Bakın şimdi.
İkisi sindirildi.
Enseledim. Bıçaklandı.
B'de düştü.
Ya bu Viper var ya. Tilt etmeye başladı beni. Bana tek atıyor. Offside fight atıyor adam.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam abi.
Bir düşman kaldı.
Ortadan kalktı. Kısıtlanıyor. Biri sindirildi.
Can yok ki.
Onu da yok lan.
İş kafada bitiyor.
Viper bir can.
Jett bence salma mıydı ya? Ben de döndüm.
Midi salmayın da.
Bura geliyor.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Gerek yok, gerek yok.
Bir can, bir can o.
Son 30 saniye.
Evet. Allah'tan kötü neydi attı ya.
Dolduruyorum.
Bir yakın var.
Arka var, arka var, arka var.
E sarı 2.
Tam kafadan.
Sarı var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
3.
Çok iyi lan. Koru beni.
AFK bence de. %100.
1600 pingi var bu arada.
Vay orospu çocuğu.
Iy.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Aa,
Eğlence bitti.
Yine smoke'çu var bence.
Smoke'çi var.
Spike B'de düştü.
Tüh, ultim hazır.
Bir düşman kaldı. 3.
Allah'ını ben vurayım.
Ya yakalarsan vurursun.
Buldum seni.
Boşa skill kullandırttın bana ibne.
Bu da bir şey öğrenmiş. Ne dedik duruyor buraya ya.
Dayı Spike niye şeyde?
Korktum oğlum.
Oğlum neresi boş?
Görüş kısıtlanıyor.
Emin misin boş olduğunu? Bak OP'yim gelin.
Yerde B'deydi.
Onları sikeyim.
Bir düşman kaldı.
108.
Nerede?
Burası.
Bıçak atmayı deneyeceğim.
Yukarıda değil mi? Aşağıda.
Eyvallah kanka, elinize sağlık.
Helal.
Saldıranlar
Bize sağlık.
Kafi maç, hemen next maç, hemen anı döndüreceğim şimdi.
Leon perde
Kanka bak bu iki ibne varken ben sayılaşmam. Bir daha değişemem buraya yani.
Oğlum adam orbu alır gibi yaptı, bıraktı, siktir oldu gibi.
Gel kanka.
Kestirmeden.
At perde.
Dolduruyorum. A'da düşman var.
Abi
Spike A'da düştü.
Aga ya.
yok, kapıyı hiç kimse bakmıyor. Ben Spike'ı mı kurayım?
Arda bekle, belki alırım ben.
Bir düşman kaldı.
O da orada ağaç.
Ya oğlum kapının...
Sıktım bayağı da ölmedi.
Ben vuramadım ya.
Kapıyı kapatın, kurun artık.
Spike aldım.
Kapı siktimin kapısını ben baba yap.
Hayal yaşarken
Ya Reis ne yap?
Spike yerinde.
aşk dünya.
Ölmen için her şeyi yaptı Reis, Allah korudu. Arda ulti atmayı deneyeceğim. Yer mi?
Allah büyük. Atarsan ultiyi aldık roundu. Markete sızdım ama şüpheli.
Ya Reis ananın
Çok hızlı sıkıştık ya.
girdi.
Bıçaklandı.
Kişi burada bir yerde ama.
Boku yedik.
Claw bir can. Amına kodumu Claw'u. Claw bir can.
Ne kaçırdım?
Son 30 saniye.
Hoş ya, piklik bir can amına koyayım ya. Güven bana. Nice.
Av başladı.
Şey var, bekle abi.
B'yi ben vuracağım ya açılırsa.
Her sayda.
Ulti atacağım.
107. Heal aldı Heaven'da.
Oğlum bu adam nereden anlıyor lan beni? Seslerini mi bu kız?
Raze ölürse bu round zor ya.
Geliyor. Kaçın bence.
Kıramam ki onu.
Çanta yolda.
Çıkıyor bizimkiler zaten. Çıktılar.
Kısaya mı oynayayım hayvana mı?
Raze yiyecek büyük ihtimal. Ha, Raze yemedi, güzel.
Kısa mı Heaven mı?
Heaven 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 tabii ki de, ne kısası.
Çözüyor.
Tarayın. Tara tara.
Şimdi eğlenme sırası bende. Bir düşman kaldı.
Helal.
Nice.
Ya. Kısa gelebilir, dikkat edin.
Kanka dönerler dönerler dönerler.
Geliyor. Kaçın bence.
Döner amına koyayım, adam ulti attı, döner şimdi.
Bir düşman kaldı.
Adam ulti attı oğlum, niye diyorsun? Helal lan sana.
Helal lan sana nice.
Çağ.
Cesur işte. Ben saydın dışında oynayacağım arada bıçağı yemeyeyim diye.
Okey. Ama ulti basar ya.
B B B.
En az 3 öl.
Silahını ver.
Süper trap. Bunlar buraya giremez, ben sana söyleyeyim. Bir de orb alıyor.
Sakin sakin.
Kişi aldı orbu. Bunlar döner.
Bak dönebilirler. Biri gitsin.
Dönüyor bunlar.
Biri A gitsin.
Ben gidiyorum da bunlar dönüyor.
Dönüyorlar sanki. Bana bırakın burayı.
Hadi hadi hadi.
Hayalle yaşarken.
Ya Vandal alsam göt veririm değil mi?
Bence alırsın ya.
Hızlı hızlı.
Smoke düştü buraya. Eyvah.
Ya ne yapıyor hala o sol tarafta ya? Sik kafalı.
Sadece o mu orada acaba?
Tek var orada. Bir kişi daha var.
Bir daha mı oynuyorlar oraya?
Oradalar oradalar. Bir daha oynuyorlar. Claw geç.
Ay kafalarını sikeyim ya.
Killjoy yok, Killjoy yok.
Kuruyor ne kuruyor.
Seni bekliyor olabilir.
Spike yerleştirildi.
Sage bekle bizim adamları ya, alırız zaten.
Orada adam yok o zaman.
Şeyi kır, side'da ikisi de site'da.
Sage olabilir.
Burada site'da ikisi de.
B'de düşman.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Şeyde ya, smoke'ta.
Oğlum adam arıyorum ya.
Nice.
Kalmadı ki. Ben kaçar.
Ben ne dedim sana, o vandalı almaya çıksam ölürüm, öldüm amına koyayım. Piçin evladı şurada bekliyor.
Can çözsene.
Şurada bekliyor.
Oğlum ben de hazır da.
Teşekkür ederim.
He. Ya ne Beklenen an geldi o zaman. Ultiyle koşacağım şimdi, hazır olun.
Tekrar. Bakın şimdi. Bıçaklandın. Bıçaklandın.
Nice.
Oo.
Kaldı.
Helal.
Ace.
Oha lan.
Oy.
Ne oldu? Yüzünüz
Helal lan.
Hadi reis. Zınk. Ya iki kişiyi vur ya.
Oğlum.
İki kişiyi vur ya. Mid'de var.
Bak B-main var.
Mid'de var ona göre. Nice.
Pardon. Orospu'nun çocuğu. Ulti atmayı deneyeceğim ona ben. Aa tuzak kurdu.
Kameranı aç.
Geliyor. Kaçın bence.
Oğlum Reyna bu kadar yakın mı?
İşaretledim. Yakın bak, CT'de yürüyor. İki tane burada var. Hepsi site, hepsi site, hepsi site içi. Ulti atacağım.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nice lan sana.
Ulti atmaya vaktim kalmadı Arda.
Helal. Ne sakin helal.
Yardım.
Dikkat edin.
Ben bunlara FF vermeyeceğim bu arada.
Ben yarrakımı yesinler onlar.
Görüş kısıtlanıyor.
Çok boş konuştular, FF yok o yüzden.
Eğil.
Okey, yat aşağı oğlum. O kaldırmaya gelir mi acaba? Jetpack'te de öldüreyim. Oğlum iki var A'da. Bekle, kurma kurma kurma, bekle bekle.
Vurmayacağım, vurmayacağım.
İş kafada bitiyor.
A'da var, Astra A'da.
Gel oynayak ya buraya.
Görüş kısıtlanıyor. Dostlarımı yok edemezsiniz.
A'da kaldırdı.
Tamam ben kamerayı şeye attım.
O da A'da.
Tam C tarafına.
Düşman kaldı.
4.
Oy.
Geliyor A'da.
Ay.
Yaptı.
Long var. Claw long.
Tamam, süpersin kardeşim.
Kanka Spike kendini kurmaz ki amına koyayım.
Ben kendi kursun demedim ki sustur onu amına koyayım elinize.
Spike yerinde.
Yok ya, arada kapalı bir adam gördüm.
Bay bay. Bir düşman kaldı.
Sikerim ben.
Tertemiz.
Oo! Bak işte Clove'u vur her türlü.
Aa yavaş yavaş yavaş. Oo. Şerif bile alabilir o adam. <laughs> A koşuyor.
Niye amına koyayım? Yarım saat kuruldum ya.
Ulan kimse bakmadı, bir tek Clove baktı ya. Clove bakmasa hepsini vurmuşsun.
Aynen.
Domalanti. Vuruyor la.
Vuruyor ya.
Görmeden vurdu anasını s**.
Spike yerleştirildi.
Kanka bekleyeceğim seni.
Dolduruyorum.
Smoke ya.
Sağım solum. Solda var.
Biri bende.
Sobe. Short'ta.
Canım az, biri bende.
İkisi de o tarafta.
Maşallah.
Yok, birisi de.
Bu adam niye ölmüyor? Çözsene be.
Burak sen çözeceksin ha.
Çok korkuyorum beyler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan çözsen çözerdim biliyor musun?
Bir düşman kaldı.
Düşman yer. Neyse ne.
Ananı sikeyim.
Helal lan sana.
<laughs>
Tek tabanca.
Abi ben koyayım.
Basit.
Vallahi kirveler. Daha koyacak klip yok adam akıllı. Maçlar böyleydi çoğunluk olarak. Zaten bugün 5 maç attık. 4'ü win 1 lose oldu. Yani sıkılmayın diye bu kadar koyuyorum klipleri. Çünkü çok uzun olunca da bayar yani. Ben bile izlemem şahsen. Bugünlük bu kadardı. Plat 3'te bitirdik. Bakalım yarın D1 ya da D2'de bitiririz diye düşünüyorum. Bugün çok oynamadık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.